Arkadaşlar selam. Bugün dayımın attığı hediyeyi açıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben bunu açtım. Ama ben size göstermeden edemedim canlarım. Ve bunu tekrar kutusuna koydum. Bakın şuradan belli oluyor bir kere. İnanmayanlar için zaten bakın şuradan böyle çıkartılmış. Hemen bunu basmaya çıkarttım. Zaten pillerini de taktık. Neyse hemen ben bunu şey yapacağım şimdi. Yani ben bunu te şimdi açacağım yani size göstererek. Ben bunu açarken burada kanala abone olup like atmayı unutmayın lan. Hadi hemen açalım. Arkadaşlar size e, gösterebilmek için mutfağa geçtim masaya. Arkadaşlar ürünümüz burada. Şöyle. Ya daha ne olsun ya, setleri bile var ya. Bizde bize en güzel rengi var ya. Sarı rengi aga, ben daha ne isteyeyim. Evet biraz taksiye benzemiş. Bakın yeşil ne desem güzelmiş. Yeşil Ferrari gibi. Mavisi desem çok bebekçe. Kırmızısını desem yani çok lafım olmaz. Ama sarısını desem güzel. Hem böyle taksiye benziyor tamam, hani sarı taksi rengi gibi ama olsun. Bu arada ekranda ne kadar koyu gözüküyor bilmiyorum. Burada çok koyu gözüküyor. Ama gerçekten güzel olmuş yani, ne diyeyim. Hemen açıyoruz. Hemen şöyle. Bakın açtığımı söyleyeyim. Açtım. Bakın zaten direkt kumanda elime geldi. Lan bakılmış bu. Bakın pilleri takılı. Biz bunun kabını kaybettik ya. Daha ilk akşamdan. İşte arabayı çıkartıyoruz. En güzel an. Çıkarttı. Dediğim gibi daha yırttık şimdi. Ah, direkt kalktı. Ah, bunlar ne? İyi, söktük. Bunu atalım. Bunu da atalım. Annem geldi. Annem geldiğinde vallahi bana kızacak. Bu yüzden hemen kaldırıyoruz. Hemen kaldırıyoruz, yerine koyuyoruz. <laughs> Hemen kaldırıyoruz ve bunu içine koyuyoruz. Tekrar. Ama ondan sonra şurada dursun. Arkadaşlar bu arada bunun içine biz pilini de taktık. Açıyorum arabayı. Açtım. Hatta dur size göstereyim küçük. Açtım. Olmuyor aynen. Hemen biz bunu Allah salonda deneyelim. Hemen. Hemen salona geçtik. Şu kumandayı bırakayım. Arkadaşlar bakın bunu çok beğendim. Bir böyle taşıyabilirsiniz yani. En çok dolu olduğunda. Bir de şöyle taşıyabiliyoruz.
Tek parmakla. Gayet iyi bence, güzel. Bunu ayarladı da en iyi döndü, dönmeye ayarladı, böyleymiş. Şimdi hemen biz arabamızı çalıştıralım. Pil çıktı, kumanda pil çıktı. Bu arada kumanda pilleri normal pil. Arabanın pili ise şu pillerden bakın. Burada yerde kalmış bu pillerden. Varsa yani bu arabayı alınca zaten yanında pil geliyor. Evde de bayağı o pillerden varsa yani aynısından. Onlar da oluyor. Ben denedim, oluyor. Aynısı olursa, onun gibi onun büyüklüğünde olursa oluyor. Rengi fark etmiyor. Hemen yani nasıl ayarlayacağım bilmiyorum. Ben bir nereye koyacağım telefonu? Ben bir bakayım. Arkadaşlar kamerayı koyacak yer buldum. Bakın. Gidiyor ve çok hızlı. Hemen diyecek bir şey bulamıyorum. Yorum sizde. Bakın yani bir de arkadaşlar bu arada vatandaş çıkıyor. Hemen bir göstereyim. Bakın. Şöyle. Bir alayım hemen. Ş- Şuradaki parkeyi alacağım. Nerede? <laughs> Oraya alacağım. Ayağımla itiyorum yani. Heh. Hadi ya, takıldım. İyi de ben bunu nasıl göstereceğim? Ya bizim evde. Hı, anladım. Hı, da benim aklım olsun. Al. Tövbe bismillah. İki saniye basılı tuttuk, ne oluyor ya? Bakın. Bakın şimdi bak, patinaj çekecek. Bak kameraya doğru geleceğim. Geleceğim. Arkadaşlar yani bu son gücüyle oluyor. Bak gördün mü bak, hiç sağa sola basmıyor. Diğer elimi böyle kaldıracağım. Ve bakın. Yamuluyor. Birdenbire frene basınca yana doğru dönüyor. Arka taraf. Gördünüz mü? Bakın bu elim burada. Bir daha yapayım. Ya çok güzel çünkü sürekli tekrarlamak istiyorum. Gördünüz mü? Buna sadece bunu kontrol ediyorum. İleri geri. Sağ sol da yapıyorum. Bence harika bir araba. Fiyatını bilmiyorum. İnternette araştırırsınız. Hemen bir ismine bakayım. Mutfakta kaldı koli. Hemen bir ismine bakayım. Arkadaşlar biz aldığımızda fiyatı üstünde yazmıyordu. Yani. Bilmiyorum yani, dayım da unutmuş. Ama bakın ismi şu yani, aratırsınız. Neymiş? Raging. Raging. Ee, bakın şurada yazıyor zaten, siz okuyun.
Super Speed Racing. Burada bakın. Harika araba yani. Harika, çok seviyoruz. Beğendik mi beğendik. Şurada da hızlarını gösteriyor. Şu, şu, şu. Bu arada arkadaşlar, herkes dönem sonu karnesini yazabilir mi? Ben galiba teşekkür alırım yani fazla. Bu dönem kötü geçti benim biraz. Bir, birinci sınavlar kötü geçti ya. Biraz kötü düştü. Türkçe konuşma sınavı seksen beş, işte matematik yetmiş beş. Diğerleri düşük. Neyse ikinci neyse ikinci sınavlara giriyoruz. Beşler. İkinci sınav düzelteceğim eminim. Arkadaşlar araba harika. Zaten fişek gibi yani. Nereden ne çıkacağı belli olmaz. Kardeşim sen olmasın. Burada drift atıyormuş galiba. Drift atmıyor. Onun için böyle çok dönmüş olması lazım. Çok fazla geniş olmaması lazım. Orada da atmıyor. Bir de bunun yani hızlı olması lazım. Bir tur daha atardım ama sefer telefona çarpacaktı. Harika bir araba. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz lütfen yani artık. Artık lütfen yani like atın. Bu arada arkadaşlar bakın. Dediğim gibi buna normal pil. Buna şu videoda gösterdiğim farklı pil. Bunu istediğiniz pili takabilirsiniz. Bunun büyüklüğünde olsun yeter. Yanında gelmiyor bu arada. Sadece arabanın pili geliyor. Bu normal pillerden gelmiyor. Bunu evde buldum arkadaşlar. İki tane. Paket, pakette açmıştım daha önceden. Bir şey için diğer arabayı çalıştıracaktım. Eski bir tane arabayı. Bunların da dolu olduğunu anladım. Bu yüzden şimdi bunları taktım. Bunun büyüklüğünde istediğiniz pili varsa takabilirsiniz. Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için size çok çok teşekkür ederim. Ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bakın. Aşk olsun yani üç yüz otuz altı görüntüleme almıştım videolarımızın toplamı. yedi aboneyiz. üç yüz altı kişi, üç yüz otuz altı kişi abone olsa üç yüz otuz altı kişi, üç yüz otuz altı abone olacağız. yirmi dokuz otuz dokuz ne like almışız. üç yüz altı kişi de like alsaydı üç yüz otuz, üç yüz otuz altı like.
Ya arkadaşlar, lütfen bakın. Görenler. Lütfen like atıp abone olun. Bu arada bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma e, yani istediğiniz video varsa yorumlar kısmına yazın. Yorumlarınıza bakarım. Bir kişi bak yorum atmış. Senin yorumuna bakacağım kanki, söz. Söz. Bu sonraki videoda da senin yorumunla söyleyeceğim. Ne istediysen yani yaparız. Sıkıntı yok. Ve arkadaşlar, istediğiniz video çekmek iste çekmem gereken yani istediğiniz video varsa yorumlar kısmına yazın. O çocuk gibi. Ve bay bay.